Mobil cihazlarda kamera teknolojisi artık yalnızca fotoğraf için değil, dijital dünyaya açılan bir kapı olarak görülüyor. Küresel kamera pazarı 24 milyar dolar seviyesine ulaştı ve 2029'a kadar %7,5 büyüme bekleniyor. Her gün 92 milyon selfie çekiliyor, WhatsApp'ta 6,9 milyar, Snapchat'te 3,8 milyar ve Facebook'ta 2,1 milyar görsel paylaşılıyor. Fotoğraf çekenlerin %91'i akıllı telefon kullanıyor, 2026'da %94 olacak. 2024'ten itibaren artırılmış gerçeklik ve yapay zeka destekli düzenleme araçları kameraları geleceğin merkezine taşıdı. Yüz tanıma teknolojisi %95 doğrulukla güvenlik ve kimlik doğrulamayı güçlendiriyor. Huawei, Apple, Google ve Samsung kamera inovasyonunu rekabetin ana unsuru haline getirdi. Kamera artık yalnızca bir lens değil, güvenlik, sosyal etkileşim ve teknolojik kimliğin anahtarı.